Konya Büyükşehir Belediyesinin proje tanıtımları devam ediyor sayın seyirciler. Her akşam olduğu gibi bu akşam da Süleyman Karaca şu an Evliya Çelebi Caddesi'nde bizleri bekliyor. Sözü hemen Süleyman Karaca'ya bırakıyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, Evliya Çelebi Caddesi'ndeyiz. Bu kez yönetmene bakmadım, Bayramcan abiye bakmadım. Çünkü sağ olsun Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi'nde arkadaşlarımız sistemi kurdular buraya. Televizyondan takip edebiliyoruz sizi. Bu ayrıcalık için de Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne teşekkür ederim. Şimdi bu cadde güzelleşti, değişti. Öğrenci arkadaşlarımız geçerken rica ettik. Onlar da bir selam yollayalım mahallemize dediler. Biz de mutlu ettiler. Yanımıza alalım biraz daha, hemen sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Elif. Ank- Ankara'dan geliyorum.
Evet.
Ee, Burada sınıf öğretmenliği okuyorum. İkinci sınıfım.
İkinci sınıftasın. Nasıl Konya? Nasıl, neler demek istiyorsun Konya ile ilgili?
Konya yani bize göre çok güzel. Tam hani yaşamamıza uygun bir yer. Ankara'ya da benziyor zaten. O yüzden seviyoruz yani. Alıştık Konya'ya.
Evet. Evliya Çelebi Caddesi tam e, girişinin arka bölümünde oluyor.
Evet.
E, caddede düzenlemeler devam ediyor.
Evet, senenin başında geldiğimiz zaman buralar çok kötüydü ve şu an hani bayağı düzenlemeler olmuş. Yani bayağı memnunuz. <laughs>
Peki selam yollayacağınız yerler var mı?
Evet, anneme babama şu an izliyorlar. Onlara selam yolluyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. Hemen sizi tanıyalım.
Ben Ayşin Şen Akşit. Ben de Konya'yı çok seviyorum. İstanbul'dan geldim. Yani gayet gelişmekte olan bir şehir. A T M'lerimiz falan da yapılıyor hatta.
Evet, öğrenciler için bu cadde üzerinde hemen girişte.
Yollarımız kadar. Evet.
Bu caddenin bir özelliği var. Ee, yeni yolla yaka yolunu birleştiren bir cadde.
Evet, evet.
Bankamatikler de oraya kurulmuş. Konya nasıl?
Evet, aynen öyle.
Caddeler, şehircilik olarak.
Konya. Konya güzel yani dediğim gibi gelişmekte olan bir şehir. Beğeniyoruz biz.
Evet, selam yollayacağımız yerler var mı?
<laughs> Aileme selam yolluyorum. Onlar da beni izliyor. Çok seviyorum sizi. <laughs> Öyle.
En son ne zaman gittin?
En son bayramda gidebildim. Bir de artık on beş tatile, ara tatile gidebileceğim.
Peki, devam edeceğiz.
Öyle.
İsterseniz gündüzki çekimlerimize gidelim. Sonrasında yine burada olacağız. Sevgili seyircilerimiz, bugün Meram Yeni Yol'dayız. Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi'nin önündeyiz. Şimdi bugünkü çekim noktamız bu bölge arkadaşlar. Ee, genç arkadaşlarımıza Konya'mızı konuşalım, çevreyi konuşalım istiyoruz. Bir tanıyalım arkadaşlar sizi.
Merhabalar, ben Cansu. Fen Bilgisi Öğretmenliği bölümünde okuyorum.
Nerelisin Cansu?
Mersinliyim.
Mersinlisin. Peki şehircilik olarak, düzenlemeler olarak, çevre olarak, yol olarak Konya nasıl? Neler demek istersin?
Konya'yı Mersin'e kıyaslayacak ve başka şehirlerle kıyaslayacak olursak şehircilik açısından ve düzenleme açısından gerçekten çok iyi.
Evet.
Ulaşımı çok çok rahat.
Yolların düzeni, kavşaklar, alt geçitler gerekli noktalarda var.
Burada e, birazdan cadde düzenlemelerini seyircilerimize buluşturacağız.
Hı hı.
Bu çevrede yoğun bir çalışma var. Bu durumdan memnun musunuz?
Tabii ki memnunuz. Okulumuzun çevresinin gelişmesinden tabii ki memnun oluruz. Şehircilik planlama adına burada gerçekten iyi çalışmalar yapılıyor bence.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Yolunuz açık olsun diyelim. Sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi Necmettin Erbakan Üniversitesi gayet güzelleşti. Süleyman daha da belli et konumunu diyorsunuz. Efendim gördüğünüz gibi yeni yoldan dolmuşlarımız gidiyor. Selam, saygı, hürmet diyelim arkadaşlarımıza. Bugün size anlatacağımız cadde burası. Evliya Çelebi Caddesi. Ee, yeni yoldan bağlantı noktası Yaka'ya kadar gidiyor. Şimdi bugün bu yoldan başlayıp Yaka'ya kadar devam eden cadde düzenlemelerini anlatacağız. Evliya Çelebi Caddesi ve ara bağlantı yolları tretuar düzenlemesi işi. Bu tretuar ne oluyor? Öncelikle onu soracağız. Yanımızda Konya Büyükşehir Belediyesi mühendisi Fatih Bey var. Fatih Bey, ne oluyor o çalışma dediğiniz?
Tretuvar düzenlemesi oluk, bordür ve parkenin bütün olarak oluştuğu e, e, kaldırım olarak da tabir ettiğimiz.
Evet. Evet.
Yani biz tretuvar olarak söylüyoruz. Parke, bordür hepsi bir takım olarak tretuvar bütün olarak.
Peki şimdi bulunduğumuz yer bakın hemen arka tarafta e, yaka yolu değil mi? Hani e, me,
Yaka Caddesi ile Meram Yeni Yol Caddesi arasında bulunan Evliya Çelebi Caddesi'nde.
birleştiriyor. Peki bu caddede ne gibi çalışmalarınız var? Biraz e, değinelim mi? Arkada da arkadaşlarımız çalışıyorlar.
Ee, bu caddede şu anda tretuvar düzenleme çalışmamız devam ediyor.
Evet.
Aşağı tarafta parke, bordür ve yağmur suyu drenaj hattını tamamladık. Ee, yukarıya doğru Yaka Caddesi'ne doğru çalışmamız devam etmekte.
Efendim görüntüde Fatih Caddesi var. Burayı da bütün Konyalılarımız iyi bilir bu caddeleri. Ara bağlantıyla da bağ birleştiriyorsunuz. Şimdi e, genelde büyük kavşaklar oluyor. E, niçin böyle büyük biraz kavşak oluyor?
Kavşakları yapma amacımız e, ara bağ, bağ, ana yollarla ara sokakların birleştiği yerde trafiği daha etkin bir şekilde akışını sağlamak için trafik yoğunluğundan dolayı kaynaklanan şeyi e, açmak. Yani e, yoğun bir şekilde kavşaklarda trafik yoğunluğu var. Kontrollü bir şekilde geçişleri sağlamak amacıyla e, sürücülerimizin de kavşaklarda yavaşlaması adına kavşaklarımızı biraz geniş yapıyoruz.
Önceden burada e, yani sağdan gir soldan gir biraz hani karışıktı burası.
Karışık bir yapı vardı.
İyi biliyorum burayı.
Evet, Fatih Caddesi ile Yeni Yoldan, e, Yeni Yoldan gelen Evliya Çelebi Caddesi'nin birleştiği bir yanda Yaka Caddesi. Yoğun trafiğin en yoğun olduğu bölge.
Hızlı giriyorlardı ve bu
E, hızlı kavşaklarda özellikle kazalar çok olduğundan dolayı trafiği rahatlatmak adına daha geniş, daha rahat bir e, kavşak düzenlemesi yapıyoruz.
sürücüler biraz daha yavaş kullanacak araçları. Şehir içinde özellikle.
Doğrudur. Şehir kavşaklarda
Bakın böyle büyük bir kavşak yapılmazsa adam yüzde gelir, doksanla gelir. Şimdi burada mecburen hızını düşürüyor. E, kontrollü bir geçiş sağlanmış oluyor.
kontrollü bir geçiş sağlanmış oluyor.
Fatih Bey çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çalışmanızda başarılar, kolaylıklar.
Teşekkür ediyorum.
Evet, öğrenci arkadaşlarımızla röportajlarımıza devam edelim. Çünkü önemli. Uzun bir zamandır görüşemediniz herhalde. Sizi tanıyalım.
Evet. Ben Hesine Tunca, Ankaralıyım.
Evet.
Ee, burada İngilizce öğretmenliğinde okuyorum, ikinci sınıfım. Öyle.
Kimlere selam yollayacağız?
Ee, aileme, anneme, babama, abime hepsine selam yolluyorum. <laughs>
Evet sevgili seyircilerimiz, havalar şu an soğuk ama yarın güneş var deniyor. Ona göre tedbirlerimizi, önlemlerimizi alalım. Hatta bir istihbarat geldi, yağmur diyor da güneşli hava durumunda. Yarın yedi derece, öbür gün dokuz derece açık güneşli. Şimdi öğrencilerimizin güvenliği için kartlı giriyorsunuz. Ben geçen çekimlerde yaparken mutlaka kartı gösteriyorsunuz.
Evet.
Hemen sen kendini tanıt, yakın duralım.
İsmim Bayram, özel güvenlik görevlisiyim Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde.
Kartları gösteriyorlar öyle mi içeriye giren öğrenciler?
Tabii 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 öğrencilerimizin kimliklerine bakmadan kesinlikle içeriye almıyoruz.
O konuda aileler de rahat olsun. Konya güven şehri, huzur şehri. Zaten siz bilerek seçtiniz değil mi?
Evet, tabii ki.
Hani Konya'yı bu duygu ve düşüncelerle herhalde yanılmadınız da.
Evet.
Gayet güzel.
Gayet güzel. Yani rahatız yani.
O çok önemli. Öğrenci şehri, huzur şehri. Seni tanıyalım.
Ben Hasan Hasan.
Evet.
Gece bekçisiyim ben. Gece yani e, devriye açıyoruz buralarda. Geziyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet. Bu arada e, şeyimiz de hazır değil mi? Dönerler de hazır, tostlarımız da hazır. Peki biz yayın noktalıyoruz arkadaşlar, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
El sallayalım mı tanıdıklara son?
İstanbul'a. Ankara'ya, Kızılcahamam'a.
İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa. İşte canlı yayının güzelliği. Şimdi merkeze bırakalım sözü.